Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Kocaeli İzmit'teyiz. Şifa El Hasta Bakım Danışmanlığı Kurumu'nun konuğu olduk. Yanımızda kurucumuz Tuğba Çelebi bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhabalar Tuğba Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk edip programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize kurum olarak verdiğiniz hizmetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri daha yakından tanımak istiyoruz. Tuğba Çelebi kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Evet, Tuğba Çelebi, İzmit doğumluyum. 10 senedir bu sektörün içerisinde hizmet veriyorum. Evde hasta bakımı olmak üzere evde hizmet, çocuk bakımı, fizyoterapi vesaire bunlar gibi hizmetlerde bulunmaktayız.
Yani baktığımız zaman başından sonuna A'dan Z'ye Tuğba Çelebi bu hizmetin her noktasında.
Evet.
Ve profesyonel bir kadroyla hizmet sunuyorsunuz.
Evet, her nokta. Evet, evet, çok şükür.
Hem yaşlı bakım hizmeti olarak hem de çocuklar için.
Evet, evet, evet,
Peki buradan sizleri tercih eden müşterilerimize diyelim.
evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani emanet ettikleri büyüklerini ya da çocuklarını ya da evlerini çok iyi araştırsınlar, baksınlar. Yani sonuçta canınızı teslim ediyorsunuz, malınızı teslim ediyorsunuz.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani kalitenin adresi Şifa El Hasta Bakım Merkezi diyoruz.
Evet.
Tuğba Çelebi zaten bu konuda her türlü A'dan Z'ye dediğimiz gibi hizmetin her noktasında var. Peki değerli izleyicilerimiz, buradan aktaracaklarımız bu kadar.
Çok teşekkür
Takipte kalın, hoşça kalın.